Nagehan Alçı, Habertürk. Ekrem İmamoğlu'na AK Parti muhalefeti ve önceki günkü toplantı. Çarşamba günü AK Parti İstanbul İl Başkanlığı'nda düzenlenecek bir toplantı için davet aldım. Konu Ekrem İmamoğlu dönemi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin icraatlarıydı. Beni davet eden, aynı zamanda toplantıyı da düzenleyen AK Parti İstanbul İl Başkanı Osman Nuri Kabaktepe ve AK Parti İ B B Grup Başkan Vekili Esenler Belediye Başkanı Tevfik Göksu. Nasıl ki Sayın Ekrem İmamoğlu'nun davetiyle Karadeniz seyahatine gittiysem, Sayın Tevfik Göksu ve Sayın Kabaktepe'nin davetiyle de elbette AK Parti'nin toplantısına da giderim. Biz gazetecilerin görevi yaşananlara tanıklık etmek, objektif olarak konuşulanları kayda geçirmek ve adaletli değerlendirmeler yapmak olmalı. Önce bir yorumla başlamak istiyorum. AK Parti tarafından Ekrem İmamoğlu'nun devamlı ve doğrudan hedef alınmasının, İ B B'nin iktidar tarafından olumsuz haberlerle gündemde tutulmasının, bu kutuplaşma ortamında yapılmak istenenin aksine İmamoğlu'na faydalı olduğunu düşünüyorum. AK Parti medyası Mansur Yavaş'a bir kez vuruyorsa Ekrem İmamoğlu'na yirmi kez vuruyor. Hiç abartmıyorum. Hükümet medyasında oran bire yirmi. Bu normal bir durum mu? Her şey birbirine karışmış durumda. İ B B'nin neyi yapmak isteyip engellendiği için yapamadığı, neyi yaptığı, neyi vaat ettiği halde yapmadığı tamamen birbirine karışmış durumda. Bu da İmamoğlu'na yarıyor diye düşünüyorum. Ancak çarşamba günkü İstanbul'un bin kayıp günü başlıklı toplantı kurgulanış itibarıyla iktidar açısından benzer bir refleksi işaret etse de içerik olarak bence başarılıydı. İstanbul İl Başkanı Osman Nuri Kabaktepe'nin sunumunun ardından sahneye çıkan Tevfik Göksu son derece somut, rakamlar üzerinden giden, neyin yapılıp neyin yapılmadığı, neyin vaat edilip gerçekleştirilmediği, neyin aslında engellenmediğini kendi cephesinden çok fazla yorum katmadan anlattı. Bence daha önemlisi doksan dörtten iki bin on dokuza kadar yirmi beş yılda Refah ve AK Parti belediyelerinin yaptıklarının rakamsal dökümü, kıyaslaması ve o dönemden yarım kalan hangi projelerin bugün tamamlandığının ya da bir kısmının iptal edildiğinin gösterilmesiydi. Rapordaki rakamlar ve İmamoğlu'na sorular. Bugün bu yazıya Göksu'nun verdiği rakamlardan çarpıcı bulduklarımı paylaşacağım. Ancak bununla birlikte Sayın İmamoğlu'na da bu somut rakamları soracağımı not etmek istiyorum. Bir tarafı dinledim. Diğer taraf bu rakamlarla ilgili ne diyor onu da öğrenip sizlerle paylaşmak amacındayım. Tabloyu objektif ortaya koymaya çalışacağım. Sunumdaki bazı verilere geçmeden şu notu da ekleyeyim. AK Parti bence belediyecilik olarak İstanbul'a yirmi beş yıl boyunca önemli hizmetlerde bulundu.
Bunu İmamoğlu yönetimiyle kıyaslayarak değil, bağımsız olarak söylüyorum. Zaten henüz kıyas kabul edecek bir durum yok. Biri yirmi beş yıl İstanbul'u yönetti, diğer henüz üçüncü yılını tamamlıyor. Topbaş'a yapılan büyük haksızlık. Ancak Tayyip Erdoğan'la başlayan Refah ve AK Parti belediyeciliğinde son kertede adı İstanbul'la özdeşleşen, çalışkanlığı ve nezaketini herkesin kabul ettiği Kadir Topbaş'a partisi büyük haksızlık etti. AK Parti bu noktada vefasız davrandı. Tevfik Göksu sunumunda sık sık rahmetli Kadir abi dönemi diye girdi söze. İçim cız etti. Böyle bir sonu hak etmemişti Topbaş. Hayatının son yılları derin bir üzüntü içinde geçti. AK Parti'nin ikinci hatası. Bence İstanbul'un kaybedilmesinin ilk taşı belediye başkanlarının değiştirilme furyasıyla atıldı. Kadir Topbaş'ın görevden alınması tatmin edici bir şekilde gerekçelendirilmedi. Yanlış oldu. Topbaş'ın bu hak etmediği tavır karşısında derin bir üzüntüye kapıldığı ve erken vefatında bu ruh halinin önemli bir payı olduğu kanaatindeyim. Bir nevi kahrından öldü Kadir Bey. İstanbul'un kaybedilmesine giden yolda yapılan ikinci hata bence aday seçimiydi. Sayın Binali Yıldırım meclis başkanı olarak gayet mutluydu. İ B B adaylığına yeterince hevesli değildi. Uzun yıllar siyasetin çok önemli noktalarında görev yapıp çok prestijli bir makam olan meclis başkanlığında kalmak istiyordu. Ama tam bir görev insanı olduğu için kendisinden isteneni kabul edip aday oldu. Tevfik Göksu'yu dün kürsüde dinlerken şöyle düşündüm. İmamoğlu'nun karşısına aday olarak Göksu çıksa, hem yaş hem konum itibariyle çok benzer iki isim yarışsa, hem Binali Yıldırım hem de İ B B açısından hayat farklı bir noktada akabilirdi. İmamoğlu yönetimi deprem bütçesini altı kat küçülttü mü? Gelelim toplantıda paylaşılan verilere ve İmamoğlu yönetimine sorulan sorulara. Maddeleri gruplara ayırmışlar. İlk gruptaki başlıklar AK Parti döneminde yapıldığı halde İmamoğlu'nun kendi projesiymiş gibi sunduğunu iddia ettikleri şeylerden bazıları. Bunlar arasında Kemerburgaz Kent Ormanı, Mevlüt Uysal döneminde yapıldığını söylüyor AK Parti. Uysal'ın yakında açmayı planladığımızla başlayan bir tweetini de koymuşlar. Kurbağalıdere, İmamoğlu değil biz ıslah ettik diyorlar. Üsküdar yağmur suyu yatırımı var. Bir de AK Parti döneminde başlayan ve durdurulduğunu söyledikleri projeler var. Levazım Dolmabahçe Tüneli, Silahtarağa Atık Su Arıtma Tesisi, temel atma töreni yapmıştı burada Ekrem İmamoğlu. Temeli atılan Çekmeköy Sancaktepe Sultanbeyli metro hattının beton dökülüp kapatılması, çevre düzenlemesindeki yeşillerin sökülmesi, sık sık konu olan borçlanma ve bütçeyle ilgili rakamlar da verdi Tevfik Göksu. AK Parti'nin iddialarından biri şu: İmamoğlu yönetimi deprem bütçesini altı kat küçülttü. Kentsel dönüşüm bütçesi AK Parti döneminde tüm bütçe içinde yüzde beş pay sahibi iken yeni yönetimde bu oran yüzde sıfır nokta sekize geriledi.
Sosyal konut yapımı için ayrılan miktar on iki milyon. Kentsel dönüşüm için ayrılan miktar dört yüz doksan iki milyonken reklam ve organizasyona sekiz yüz kırk dokuz milyon bütçe bırakıldı. İstanbul'un trafiği dünyanın en yoğunu mu oldu? Diğer bir iddia ise İstanbul'un trafiğinin son dönemde çok yoğunlaştığı, hatta dünyanın en yoğun trafiğinin artık İstanbul'da olduğu. İ B B Ulaşım Komisyonu araştırma raporuna göre iki bin on sekizde saatte otuz nokta üç kilometre olan sürüş hızı iki bin yirmi birde yirmi dört kilometreye düşmüş. Bunu da tamamlanan yol ve kavşak sayısının İmamoğlu döneminde düşmesine bağlıyor AK Parti'nin raporu. iki bin on sekizde tamamlanan yol ve kavşak projesi otuz iki iken iki bin yirmide bu rakam yediye inmiş. AK Parti'nin hazırladığı sunumda daha birçok başlık var. İmamoğlu yönetiminin birçok vaadini gerçekleştirmediğini ileri sürüyor rapor. İ B B'nin engellendiği iddiasını doğru olmadığını söylüyor ve iki bin yirmi Haziran'ında merkezi bütçeden İ B B'ye bir milyar yüz seksen beş milyon giderken bu rakam Haziran iki bin yirmi ikide yedi milyar yüz altmış bir milyona çıktı diyor. En tartışmalı konuysa gördüğüm kadarıyla İ E T T. Hatta zamanında nasıl İSKİ skandalı çıktıysa şimdi de İ E T T skandalı çıkacak yorumu bile yapıyor iktidar cephesi. Tüm bunları Sayın İmamoğlu'na soracağımı ve bu köşeden Ekrem Bey'in cevaplarını yayınlayacağımı da tekrar buraya not edeyim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi daha fazla köşe yazısı dinlemek için kanalıma göz atabilir, dilerseniz abone olabilirsiniz. Videolarımdan ilk siz haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.